Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Gününüz aydın olsun. Neşeniz bol olsun inşallah. Gelin sizinle bugün bahsetmiştim ya bir önceki videoda. Saksılardaki köklenmiş, bebek vermiş yaprakları toparlayalım. Onları bir güzel yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle şuradan başlamak istiyorum ben. Evet arkadaşlar. Atıyorum böyle saksılara. Yaprak bebek verdikten sonra oradan almam gerekiyor. Yaprağını düşürdük. Bebek vermişleri alıyorum arkadaşlar. Vermemişleri değil. Bir tane baldi yaprağı. Şöyle bakın, küçücük burada bir tane vermiş. Bu da vermiş her neyse. Sanırım Gloria yaprağı o. Şöyle bakıyoruz saksılarımızın içine. Bebek verenleri alıyoruz. Vermeyenler kalıyor. Bebek verince alacağız onları. Evet, bebek verenlere bakıyoruz arkadaşlar. Aa, hiç burada verilmemişler bebek. Görüyor musun? Bak tembelliklerini. Bakalım burada var mı? Evet, burada da var. Bunlar minyatür grapto diye almıştım ben bunları. Alamadım. Nereye gösteriyorum bilmiyorum ama şu an saksıya odaklandım. O yüzden. Bakın çok güzel olmuş arkadaşlar. Kristat gibi bir şey sanki.
Bu da bebek vermemiş. Şu ne? Evet, bu da bebek. Şu da bebek sanırım. O da kristat. Biraz yaprağını yaraladık ama olsun. Bakın arkadaşlar, kristat. Bebek vermeyenleri almıyoruz. Şöyle boşluğa onları bırakıyoruz tabii. Bu bebek boşluktaymış, onu almayacağım. İşte var bir tane. Evet, burada var bir tane. Onu almayalım. Onun yeri boşmuş. Boşluklu olanları almayacağım arkadaşlar. Nereye gitsin? Zaten saksıda boşluk var, orada büyüsünler. Hem bana fazla yer işgal etmezler. Bakalım bakalım var mı başka? Şunları da yeni atmışım daha. Bunlar şurada dursunlar. Şöyle. Ha, bunda bebek varmış. Göremiyorum saksıyı arkadaşlar. Hangisinde var, hangisinde yok. Tamam arkadaşlar, bunları topladık. Başka bakalım nerelerde var. Ben bir bakayım, sonra toplayıp dönerim size. Evet arkadaşlar, biraz topladım. Fazla köklenen olmamış. Köklenenleri aldım. Daha önce de şöyle mesela böyle almıştım. Bakın bu lavaliroz bebeği. Şöyle. Şöyle köklenenleri böyle buralara yerleştirmiştim. Şimdi şu toprağımı hazırladım. Ne var toprağımda? Kokopit ve torf var arkadaşlar. Çok fazla yoğun taş olmaması lazım aslında ama ben bunu şey için hazırlamıştım. Çiçekler için hazırlamıştım. Kokopit ve torf var arkadaşlar. Ona yatıracağım. Şimdi köklenenleri ekeceğiz. Şöyle biraz da yaprak önceki şeyden aldıklarımız vardı. Çelik alarak ektiklerimizin yaprakları vardı. Onları da yatıracağız arkadaşlar sizinle beraber.
Yaprak yatıracağımız toprak genelde çok fazla şey olmamalı, geçirgen olmalı arkadaşlar. Yani yumuşak bir toprak olmalı. Gayet yumuşak ve narin bir toprak olmalı. O yüzden kokopit ve torf yeterli. Sadece kokopit de olmuyor. O fazla bilmiyorum. Bende köklendirmedi. O yüzden torf daha hızlı köklenmesini sağlıyor. Ben genelde ayrıca yaprak yatırmaya uğraşmıyorum aslında. İşte yani yaprak alıp saksıların dibine atıyorum. Orada kökleniyorlar, bilmem ne yapıyor. Çelik alıyorum, onlardan oluyor derken. Şimdi şöyle yerleştirelim bebeklerimizi bakalım. Bakın bakın şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Nereden kök yapmış. Bunu ne yapıyoruz? Bunu şöyle kökünü aşağıya gelecek şekilde koyuyoruz. Şu kızımız çok köklü. Buna biraz yuva açalım. Hadi kız. Şımarıklık yapmanın alemi yok. Heh. Ondan sonra şunun yaprağı artık bebeğini terk etmiş annesi. Onu da böyle koyalım. Bu ne acaba? Tombiş bir şeymiş. Şöyle hafif kökleri fazla olanlara biraz yuva açıyoruz. Öyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Sanırım bu ellen yaprağı olması lazım. Anam kız nereye gidiyorsun? <laughs> Bu ellen yaprağı büyük bir ihtimalle şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu dediğim gibi minyatür grafta olarak almıştım bir arkadaştan ama doğru ama yanlış bilmiyorum ben. Biliyorsunuz çok isime takılmıyorum. Benim için güzel olsunlar yeter. Bana mutluluk versinler, huzur versinler. İsmi oymuş buymuş çok önemli değil arkadaşlar. Çünkü isim ezberleyemiyorum. Yani hani bunların ismini ezberleyecek beynimde inan ki yer yok. O kadar fazla şeylerle meşgul ki. Sevgili Havva Hanımcığım, <laughs> Sukulent Rüyası benim canım arkadaşım. İsimleriyle de bahsetmiş ama inan Havva Hanımcığım gerçekten isimlerini ezberleyemiyorum yani. Hatta isim etiketi de aldım. Ama yine de isim özürlülüğü var bende. Ya zaten de takılmıyorum arkadaşlar isimle. Belki benden hani ismiyle tanıtmamı istersiniz, beklersiniz ama maalesef. Evet, kızlarımızı yerleştiriyoruz.
Baksanıza arkadaşlar ne kadar tatlı ya. Bakın bu da kurutmuş. Ama kök atmadığı için yaprağını almayacağım üzerinden. Kuru yaprağı almam gerekiyor normalde ama almayacağım. Ha bak bunu biliyorum, bu baldi. <laughs> Bunu bari bileyim değil mi? <laughs> Bu commixtum. Aha, bazılarını biliyorum ha kızlar, ne dersiniz? <laughs> Allah'ım Allah'ım, küçücük haline bebek vermiş ya. Kız sen nasıl bir şeysin? Daha kendin küçücüksün. Evet, bunu annesi terk etmiş. Ne yapıyoruz? Çok fazla zorlamadan, bastırmadan şöyle hafif toprağa yerleştirdik mi tamam. Arkadaşlar. Ay kızım, bunun annesi terk etmiş. Kıyamam sana. Bu da kurutmuş ama şu an şöyle kendi kopuncaya kadar ellemeyeceğim ben arkadaşlar. Kendi tamamen kopup yavrusundan ayrılmak istediğinde ayrılsın. Ben ayırmak istemiyorum. <laughs> Anneyi evlattan ayıran kadın olmak istemiyorum. Bunların daha küçük. Daha yeni yeni. Böyle böyle arkadaşlar, işte dediğim gibi saksıların dibine atıyorum. Çünkü elim durmuyor ya. Kopartıyorum işte, gezerken yaprak koparıyorum. İşte kelle kesiyorum falan derken elim durmadığı için. Oradan oraya atıyorum. Orada köklendikleri zaman alıyorum böyle. Bunlar gibi işte şunlar gibi böyle ekiyorum. Bakın bunlar <laughs> güveçteler. Lavalierozlarıma bakın. İşte bir tane Gronovia, pardon, Gronovia mıydı? Evet. Yok hayır. Evet, Gronovia gene de. Onun dibine köklendirmiştim onu da. Kırılmıştı dalı. Onun dibine de ektim bazı köklenenleri.
<laughs> Arkadaşlar bebekleri genelde büyükler gibi değil, sık sık nemli olması lazım toprakları. Çünkü onlar daha çok suya ihtiyaç duyuyor. Onların toprakları nemli olması lazım. Ben genelde fısfıslıyorum sürekli. İlaç verdiğim fısfısla fısfıslıyorum. Hatta yatırdığım yaprakları da ben çok şey yapmıyorum. Onlara da genelde fısfıs veriyorum. Hani kuru toprağı oluyor ama ben kuru toprak değil, nemli olsun istiyorum. Çünkü o zaman daha sanki çabuk kökleniyorlar gibi geliyor bana. Evet, şimdi şu kızlarımızı yatıralım şöyle. Bebekli bebeksiz aynı yerde olur mu derseniz benim için oluyor. Sıkıntı olmuyor. İsteseniz ama siz hani tam tecrübeniz yoksa bebeklenmişleri ayrı yap, bebeklenmemişleri ayrı koyabilirsiniz. Fakat bende sıkıntı yok. Ben artık iyice bebek konusunda uzmanlaştım. <laughs> Çabuk bebek alıyorum çünkü. Aslında şöyle biraz daha hafif gömsek daha çabuk mu verir bilmiyorum. Evet, birazcık gömelim ya. Neyse arkadaşlar, ben bunları çizmesini bitireyim. Çünkü siz fazla sıkmayayım. Sonra tekrar açarım kamerayı. Devam ediyoruz çizmeye. Evet arkadaşlar, şu şekilde çizdim. Toprağa yerleştirdim. Tabii bebek verenler toplamıştık. Onları da çizdim. Şimdi ben biraz hafif fısfıslayacağım. Çünkü toprak çok kuru. Çok kuru olduğu zaman da bebek vermeye teşvik az oluyor yapraklarda. O yüzden saksıların dibine attığımız neden çabuk bebek veriyor biliyor musunuz? Orada nem suluyoruz ya çiçekleri, saksıları suladığımız için orada daha çabuk köklenmeye teşvik oluyor. O yüzden ben çok hafif nemlendiriyorum. Bakın çok değil, çok hafif böyle fısfıslıyorum, tamam. Çok fazla çamur olursa toprak, yapraklarımız çürür. Şimdi hangi yaprakları almamız gerekiyor? Bir de onlara bahsedelim isterseniz sizinle arkadaşlar. Balkona geçelim. Evet arkadaşlar, hani bebek almak için, sırf bebek almak için yaprak alıyorsanız eğer, çok alttaki, mesela bunları ben aldığım için çok şey olmayabilir. Nasıl göstereyim size?
En alttaki yapraklardan çok fazla almıyorum ben. Niye biliyor musun? En alttakiler bitkiye su sağlamak amaçlı biraz pörsümüştür, biraz suları çekilmiştir. O yüzden bebek vermeleri biraz daha uzun süre ya da yavaş olur. Belki vermeyebilir, kuruyabilir. Ama şu en alt sıranın bir üstünden alırsanız, onları toprağa yatırırsanız onlar daha çabuk bebek veriyor. Çünkü onda da henüz daha su olduğu için daha çabuk bebek veriyor. Ama ben ne yapıyorum? En alttakini de atıyorum, en üsttekini de atıyorum. Çünkü sırf sadece bebek almak için uğraşmadığım için atıyorum saksıların dibine, kopardığım zaman böyle mesela şey yapıyorum arkadaşlar. İşte dediğim gibi biraz sol olsun yaprak, yani alttaki değil de onun bir üstündeki yaprak olursa daha çabuk verim alabilirsiniz. Ben üretmek için değil de böyle hani dibini açayım, böyle bebek versin, işte bilmem ne yapsın, sıkışmasın diye yaprak alıyorum genelde. O da tabii ki üretim oluyor. Saksı değişiminde çıkıyor yaprak, bilmem ne de çıkıyor. Ondan dolayı <clears throat> arkadaşlar bir de bebeklerin genelde suyu, toprağı sürekli nemli olsa iyi olur. Daha çabuk büyür. Kurudukları zaman fazla büyüme yapamıyorlar. Diyerekten sözlerimi noktalayayım. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah ısmarladık arkadaşlar. <laughs> Söyleyecek söz de bulamadım. Kusura bakmayın. Aklım işte olunca. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.